Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Üniversiteler Kahvaltı Programı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, selamlama konuşmalarını yapmak üzere Kilis ili Musabeyli ilçesi müftümüz Sayın İsmail Çınar hocamı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gençler, geçen sene de buradaydık. Sizlerle beraberdik. Bundan kısa bir süre önce Şaban arkadaşımız beni aradığında dedi hocam böyle böyle yine geleneksel gençlik buluşmamız devam edecek dedi. Ben de dedim ki hiç tereddüt etmeden Kilis'ten inşallah Serhat şehrimizden dedim. Koşa koşa dedim o tarihte orada olmaya çalışacağım dedim. Ben öncelikle <clears throat> böyle birlik ve beraberliğimizi organize eden yönetimimize ve bu hususta e, ismini bildiğimiz veya bilmediğimiz tüm arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. E, böyle gençleri, üniversite gençlerini karşımızda görünce biz tabii daha mutlu oluyoruz, daha seviniyoruz. Geçen sene de e, hatırlıyorsanız burada İslam dininin özellikle ilme vermiş olduğu önemi anlatmıştım size. Ee, burada hep üniversite gençliği olunca ben biraz daha müftü olmamız hasebiyle işi biraz daha bir dini boyuttan bakarak e, biraz daha konuşuyorum. İslam dini gençlik dinidir. Yani bizim dinimizin e, gençlere verdiği önemi hiçbir din vermemiştir. Peygamber Efendimizin etrafına baktığınızda hep etrafındaki insanlar genç insanlardı. Yani o genç insanlara değer vermiştir ve o genç insanlar Peygamber Efendimizin hep yolunu açmıştır. Onun için de bizim gençlere ve gençliğe çok önem vermemiz lazım. Az önce başkanıma da onu söyledim.
Gençliği ayakta olmayanın ihtiyarlığı yatakta olur. Onun için de gençler bizim için her şeydir. Bu organizeyi e, yapan e, başkanımız, yönetim kurulumuz, İsmail amcamız ve diğer isimlerini bildiğim bilmediğim tüm büyüklerimize de tekrar teşekkür ediyorum inşallah. E, bu e, organizenin de en güzel tarafı sürekli olması. Biliyorsunuz hani bir, bir organizeyi siz bir kere yaparsınız ama ondan sonra o kapanır gider. Sürekli olması biliyorsunuz çok önemlidir. Ve bu organize de elhamdülillah sürekli olarak yapılıyor. En azından bizim birliğimize ve beraberliğimize vesile oluyor. Onun için de tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Tekrar görüşmek dileğiyle inşallah.
Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere kahvaltı programından sorumlu Sayın Şaban Sarıkaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Şu ana kadar kayıtlı üniversite okuyan ve mezun olan tamamı yüz otuz altı kişi mevcutu. Şu ana kadar bitirmiş ve devam eden hazırda yüz otuz altı kişi kayıtlı listemiz var. WhatsApp grubunda kayıtlı üyemiz yüz on dört kişi. WhatsApp kullanmayan ve ayrılan kişi sayısı on dokuz. Bildiğiniz üzere <clears throat> teknoloji kullanıyoruz burada biraz. Daha ilk yıllarda sayımız az olduğu için birebir telefonla ulaşarak, e, davet ediyorduk ve bilgi veriyorduk. Şimdi sayımız çoğalınca WhatsApp tabii daha pratik oluyor ve gruptan, e, yazışmaları yapıyoruz, davetleri yapıyoruz. Buradan da sizden ricamız gruptan ayrılmamanız veyahut da telefon numaranızdan ayır, değiştiyse bir vesileyle gruptan ayrılan bilgi vermenizi rica ediyoruz. Belki arada kaçırdıklarımız olabilir, belki ulaşamayabildiklerimiz olabilir. O da bilerek olmayan bir şeydir. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Katılacağını, katılamayacağını bildirenler: Beyza Kaya şehir dışı, Gizem Zehra Özalp okullar, Sümeyye Keskin şehir dışı, Kadir Öz şehir dışı, Mine Keskin şehir dışı, Dilek Keskin önemli bir işin olduğunu bildir, katılamayacağını bildirdi. Dilek Acı şehir dışı, Bahadır Yapıcı şehir dışı, Enes Özcan okulun olduğu için, Berker Taş, İlker Taş okulları olduğu için katılamadılar, şehir dışı. Enes Sabacı son anda programı değişti, çalıştığı için ekstra bir mesaisi çıkmış, gelemeyeceğini bildirdi. Büşra Gül'le ders verdiği için, bugün de ders olduğu için katılamadılar. Bunlara da bilgi verdikleri için ayrıca teşekkür, teşekkür ediyoruz. Diğer bir, e, hususumuz, Yaklaşık yüz otuz altı kişi var grubumuzda. Biz davetli attığımız zaman bize dönen kişi sayısı altmış kişi falan. Yani bunun diğerleri bir türlü yani ne geleceğini bildiriyor ne gelmeyeceğini bildiriyor. Biz de burada biraz açıkçası sıkıntı çekiyoruz. Niye sıkıntı çekiyoruz? Organize yaparken bir sayı vermemiz gerekiyor. Yani birebir olmasa da üç aşağı beş yukarı. Bunlar da işte gelecek mi gelmeyecek mi? Bunları şey yapamıyoruz. Yani burada biraz sıkıntı çekiyoruz. Sizden ricamız bunu önceden bildirirseniz bizim işimizi kolaylaştırırsınız. Ha, biz bir türlü hallediyoruz ama işimi kolaylaştırman açısından sizlerin de farklı bir şey yapmamız gerektiğini veyahut da değişik bir şey isterseniz buradan not olarak alırız. İleriki yıllarda bunları da uygularız inşallah diyorum. Ben sözlerime burada son verirken hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun.
Kıymetli misafirler, şimdi ise Üniversite Burs Fonu Biriminden sorumlu Sayın Cengiz Sağın Beyefendi'yi konuşmaları için kürsüye davet ediyorum.
Bugüne kadar bursiyer öğrenci sayımız yüz on. Ee, bu senede yirmi dört öğrencimiz var, kayıtlı bursiyer öğrencimiz. Ee, bunların şöyle diyeyim, daha verimli, e, çalışmamız için, daha iyi bir burs kalitesini ve öğrenim kalitesini artırmamız için bu sene transkript istedik. Ee, ve bundan sonra da belli bir puan üzerine ve daha iyi şartlarda burs daha fazla artırmayı düşünüyoruz. Bu transkriptlerde de, e, baktık ki bir kısım yüzde yirmi beşi ne yak-, yani yüzde yirmi beşi biraz daha vasat, e, bir yapıda. İnşallah bu transkript, e, istememiz sayesinde bu arkadaşlarımız da daha başarılara ileteceğini düşünüyorum. Hepsine, hepinize teşekkürler. Yalnız sizden bir de ricam, bu, e, burs kalitesini artırmamız için bizlere önerilerinizi, e, bekliyorum. Yani nasıl, ne yapmamız lazım? Transkript istemeye gerek var mı yok mu ya da farklı, e, önerilerle gelebilirsiniz. Teşekkürler, afiyet olsun.
Evet, altıncısını gerçekleştiriyormuşuz bu programlarımızın. Bugünkü size vermemiz gerekirse sayısı bu. Yıllar geliyor, geçiyor. Ee, düşünceler bazen iki arkadaş arasında konuşulur. O anda farkına varılmaz derken biraz derinleşir. İşte oradan buralara kadar geliyor mesela iş. Belki hiç düşünmedik. Daha basit ortamlarda tıpkı kağıt gömmemizi yaptığımız gibi bu programı da öyle başlattık. İşte birazdan sizlerle paylaşacağım lokalimizle alakalı bazı düşüncelerimiz ve başlattığımız hususlar var. Ee, onlar da böyle ufak ufak işte adım adım konuşuyoruz, başlıyoruz, yürüyoruz. Bir bakıyoruz ki ciddi sonuçlar almışız. Ee, işte basit bir fidan çınar olacak inşallah. Oraya doğru gidiyoruz. Evet, sizler bizler, sevgili gençler, sizler bizlerin yüz haklarısınız. Ee, siz olursanız işte biz belli bir yaşlara geldik. Bu yaşa gelen insanlar da yaşının da ne olduğunu farkında değil. Onu da itiraf edeyim. Ben mezun olduğumda ya bir beş yıllık diş hekimi olursam tamam artık kimse bana değmesin derdim. O beş yıl önemli bir şeydi. Ne beş yıllar geçti. Şimdi yaşımızı söylemeyelim, bayanlar gibi biz de artık yaşlanınca insanlar çekinir hale geliyorlar. Ama sadece o fiziki bir e, görüntü herhalde, beyinde ihtiyarlama diye bir şey yok. E, sizlerle e, beraber e, inşallah daha uzun yıllar bir arada oluruz. E, hep güzel şeyler konuşuruz, güzel şeyleri paylaşırız.
Sizlerin daha iyi e, birer Avrenli demeyelim, yani sonuçta Avrenliyiz de daha iyi birer insan olabilmeniz için bizim elimizden nasıl bir çaba gelir, nasıl katkıda bulunabiliriz? Sizler de kendinize nasıl bir çaba içerisine girersiniz? Aslında şurada bulunan yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın, hocalarımızın, büyüklerimizin, hepimizin derdi de bu. Siz burada işte okuyanlar en iyi derecede okullarını bir kere bitirmeleri lazım. İlk defa bu sene notlarla ilgilenmeye başladık. Kusura bakmayın, yani bu sizi sıkıntıya sokmak değil. Ee, bir şey veriyoruz başınıza kalkmak değil. Daha iyi öğrenci olabilmeniz adına biz biraz daha kendimize vazife çıkartıyoruz. İşimizi e, artırıyoruz. Derdimizi artırıyoruz. Yoksa dediğim gibi size sıkıntı vermek değil. Genç adı üzerinde, yani e, bazen farkında olamayabiliyor, imkanlarının e, önünü, imkanlarını fark edemiyor, önünü göremiyor. Böyle de olunca büyükler olarak bizler de kendimize vazife çıkartıyoruz. Derslerimiz iyi olmalı arkadaş, ne olursa olsun. Dersimiz iyi olacak. Buraya kadar zahmet ettiniz. Afiyetler olsun diyorum. Ailelerinize selam söylersiniz gittiğinizde. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İsmail abi bu programın en başından bugüne kadarki en büyük sponsorumuzdur.
Evet, Allah razı olsun.
Yani onu bilelim. O da imkanları buna el veriyor. Böyle bir gücü var. O da o gücüyle size ve bize destek oluyor, yardımcı oluyor. Başka imkanı olsaydı belki o, o konuda da bize yardımcı olacaktı. Ama yine de biz kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman yardımcı oluyor sağ olsun ya.
Her zaman yanımızda. Allah razı olsun.
Her zaman beraberiz. Allah razı olsun.
Her, herkese buraya kadar geldikleri için herkese teşekkürler ederim. Allah razı olsun. Bir gençlik her zaman için bulunmaz.
Allah sizden.
Gençlik çok önemli bir şeydir. Gençliğinizde yapacağınız şeyleri yapmaya çalışın. Onun için e, üniversiteli olun, nereli olursan olun ama tahsilinize devam edin. Önemli olan çok büyük tahsildir. E, bundan kaç sene evvelsi üniversite talebemiz yoktu. Ama şimdi Allah'a çok şükür hepiniz varsınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hadi.
Allah sizden de razı olsun.
İyi, iyi günler.
Hani ilk önce üniversitenin şartlarına bakman gerekiyor. Hangi okulda, yani hangi üniversitelerde yapıyor senin üniversiten. Yani buradan sonra da aslında biraz iyice böyle hani e, başvuruyu yapmadan önce, Erasmus'un kendi okuluna başvuru yapmadan önce karşıdaki ok- istediğin okullara mail atman gerekiyor. Bunlar İngilizce olmak zorunda ve biraz daha böyle resmi bir mailler olmak zorunda. Bunları da nasıl atmayı, yani nasıl atacağını öğrenmen gerekiyor zaten. Hani onun dışında hani okulundaki belge işlerini önceden giden insanlarla konuşabilirsin ki bunları yani konuşulabilirler. Çünkü e, bunları ofislerden öğrenebiliyoruz gayet. Yani aslında Erasmus ofisini bulduğunda gittiğin, yani bulunduğunda gittiğin üniversitenin çok rahat bir şekilde hani her bilgiyi alabiliyorsun orada.
Onlara yön, yol gösteriyorlar değil mi?
Yol gösteriyorlar zaten. Yoksa onun dışındaki mailleri sen atıyorsun. Bütün belgeleri sen alıyorsun. Her şeyi sen yapıyorsun tabii. O dönem biraz sıkıntılı oluyor ama her şeye değiyor yani. Hiç sıkıntılı olmalarına gerek yok bunu düşünenler için.
Eyvallah. Ama dört ayda fevkalade güzel geçiyor ondan sonra değil mi?
E, tabii çok güzel geçiyor. Zaten o yüzden hani ben herkese tavsiye ediyorum. Çünkü yani yani çok farklı şeyler görüyorsunuz, farklı kültürleri görüyorsunuz. Her ülkede neredeyse Avrupa'daki çoğu ülkede arkadaşımız oluyor. Hani oraya gittiğinizde başka ülkelere hani gayet kapınız açık. Yani ben İtalya'dan, İspanya'dan çok arkadaşım var. O yüzden bence bu güzel bir şey.
Son bir şey söyleyeyim. Yani gittiğin ülkeyi ve branşını da söyle, ondan sonra tamam edelim.
Ben Litvanya'ya gittim. Psikoloji hani devam ettim orada bir üçüncü sınıfın ilk döneminde psikoloji okudum orada.
Evet.
Yani yani Litvanya ucuz bir ülke, o yüzden tercih edilebilirdi hatta yani diğer ülkelere göre.
Gayet güzel. Yaklaşık sana kaça mal oldu? Aile. Sana değil, ailene.
Yani bunun hesap <laughs> bunun hesabını yapmadım ama zaten yani e, okula göre değişiyor yine ama toplamda bin dört yüz elli euro veriliyor size.
Ekrem'e yani. <laughs>
Yani Avrupa üzerinden hibe olarak veriliyor. Yani evet, o parayı alıyorsunuz, onun dışındaki şeyler size kalmış bir şekilde zaten hani.
Ha, bu parayı alıyorsun sen yani. Tamam. Önce T V elli sekize çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular. Bugün de yine birlikteyiz. Diş hekimiyim. İsmim Şükrü Gülle. Akören Derneği'nin herhalde on beş yıla yakındır başkanlığını sürdürüyorum. Bayrampaşa'da ikamet edip Bayrampaşa'da çalışıyorum. Evet, on beş yıla yakın bir başkanlık sürecimiz içerisinde, çevre köyler içerisinde yine ilkleri yapmaya gayret ediyoruz. Derdimiz illa ilki yapalım değil, başarılı bir dernekçilik yapalım. Bunu yaparken de ilkler de peşi sıra geliveriyor. Bu da altıncısını düzenlediğimiz, geldiğimizde ilk, ilk geldiğimizde burs vermeye başlayıp mezun ettiğimiz ve bir kısmı hala işte değişik sektörlerde çalışmakta olan, bir kısmı da burs vermeye devam ettiğimiz öğrencilerimizden müteşekkil bir kahvaltı programımız. Her yıl bu aylarda bunu bir kere tekrarlıyoruz.
Bu vesileyle yetiştirdiğimiz gençlerin birbiriyle kaynaşmalarını ve yönetimleriyle kaynaşmalarını, büyükleriyle kaynaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Amacımız bunda bu. Bunun, bunun haricinde de mezun olan kardeşlerimizden eğer bize derneğimizde daha küçüklerine yapabilecekleri bir katkı falan varsa, işte bu en azından sohbet imkanı olabilir. Bir takım derslerin verilmesi şeklinde olabilir. Bunları da konuşuyoruz. Şu anda arkadaşlarımız e, çalıştay e, yapmaktalar. E, kendi aralarında dernekte daha nasıl aktif bir takım programlar ortaya konulabilir, onları e, konuşuyorlar, raporlayacaklar. Bilahare de o raporları bir araya getirip kendileriyle tekrar bir daha görüşeceğiz ve önümüzdeki yıl bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. Geçen yıl bunu yaptık. İstediğimiz neticeyi elde edemedik. Bu sene inşallah ümit ediyorum ki biraz daha iyi olacak. E, yüzün üzerinde burs verdiğimiz toplam e, gencimiz var. E, bu sene de yirmi dört tane üniversiteye devam eden öğrencimiz var. Bunların içerisinde doktorlarımız var, maliyede müfettişlik görevini yürütenlerimiz var, öğretmenlerimiz hakeza var, e, diş hekimlerimiz var. E, çok değişik e, sektörlerde şu anda görev yapan, e, Türk Hava Yolları'nda çalışan tekniker kardeşlerimiz var. E, elhamdülillah biz bunlarla iftihar duyuyoruz. İşte onlara kol kanat germeye çalışıyoruz. Yani aslında e, derneklere bunu, bu ve buna benzer vazifeleri yoktur ama biz kendimize vazife addettik. E, bu sene ilk defa yine dernek olarak e, yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü kutladık. Bu vesileyle e, derneğimizde çok güzel bir yemek organize edildi ve kendilerine günün anlam ve önemine binaen de hediyeler takdim ettik. E, bu da bizi çok mutlu etti. Öğretmenlerimiz de çok mutlu oldular. Ve bugüne kadar da çevremizde yapılan bir faaliyette, programda değildi bu. Ee, ve bir şey yaptığımız zaman da biz bir kere mahsus yapmıyoruz. Bir kere başlatmışsak mutlaka bu her yıl mutat hale geliyor. İşte kağıt kömbemizin on beşincisiydi. İşte üniversitelerle e, beraber yaptığımız bu kahvaltının bugün altıncısını gerçekleştirdik. İnşallah Öğretmenler Günü'yle ilgili de bu programlarımız devam edecek. Aklımıza geldikçe, hatırlayabildikçe buna benzer şeyleri de vesile kılıp benzer programlar yapıyoruz. Derneği daha nasıl aktif hale getirebiliriz? Bugün şu anda kardeşlerimiz bunun çalıştayını yapıyorlar. Gençler olarak dernekten nasıl istifade edilebilir? En yoğun, aktif şekilde nasıl kullanabiliriz? Nasıl e, diğer e, insanların istifadesine sunabiliriz? Büyüklerimiz gelecekler, köydeki yaptıkları yemekleri, diğer kültürlerini, işte aynalı çorabını bilmem nesini öğretecek. E, büyükler gelecek, hikayelerini anlatacak, geçmiş e, köydeki e, hayatı, yaşamı gençlere anlatacaklar. E, böyle bir e, kültürel e, aktarımı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Bu, bu vesileyle bir kere daha size teşekkür etmek istedim. Sağ olun, var olun.